Merhaba sevgili katılımcılar.
Merhaba.
Üçüncü kaydımızın sorusu şu. Dolaşım ve solunum sistemlerinin birbirleriyle olan ilişkisi nedir? Nasıl çalışır? Solunum ve dolaşım sistemi vücudun diğer sistemlerine nazaran hayati önem arz eden iki sistemdir. Solunum sisteminin istisnaları dışında dört dakikalık yokluğu ile dolaşım sistemindeki bozukluklar ve kan hacminin yüzde elli azalması ölümle sonuçlanır. Kan dolaşımı ile solunum sistemi iç içe girmiş sistemlerdir dedik. Vücudumuzda küçük dolaşım ile tanımlanan kan dolaşım sistemi kalp ve akciğerler arasında gerçekleşir. Vücudun tüm bölümlerinden toplar damarlar aracılığıyla gelen kan kalbin sol kulakçığına, oradan sol karıncaya iner ve oradan da akciğerlere gönderilir. Akciğerlerde oksijen ve diğer gazlar alan kan, akciğer toplar damarı ile kalbin sağ kulakçığına girer ve sağ karıncıktan ise damarlar ve kılcal damarlar ile vücudun üst ve alt bölgelerindeki dokulara yani hücrelere gönderilir. Bu kaydımızın uygulamasına ikinci kaydımızda size verilen görev ile başlıyoruz. Sakin nefes olarak tanımladığımız nefesi yatay durumda tekrarlayacağız. Bu nefesin yapılışında bir formül kullanmıştık. Nefes al, nefesini tut, nefesini ver ve sakince bekle. Kısa heceler kullanacağız demiştik. Al, tut, ver, bekle. Ve sayısı da iki, bir, üç, üç idi. Tekrar hatırlatalım. İki sayı süresince nefes alacağız. Ciğerlerimiz dolmuş olacak. Bir sayı tutacağız ve dönüş başlayacak. Üç sayıda nefesimizi vereceğiz ve sonrasında sakince üç sayı bekleyeceğiz. Şimdi bu uygulamayı hatırlatalım. Önce bizi izlemenizi istiyoruz. Esra arkadaşımız yine yere uzanacak. Boynunun eğrisini destekleyecek ve bacaklarını bükülü tutacak. Ellerini yine üst üste gelecek şekilde karnının üstüne koyacak. Başlıyoruz. Al, bir, iki, tut, bir, ver, bir, iki, üç. Bekle, bir, iki, üç. Güzel. Şimdi beraber yapacağız. Yere uzanın, boynunuzun eğrisini destekleyin ve bacaklarınızı bükülü tutun. Ellerinizi üst üste gelecek bir şekilde karnınızın üstüne koyuyorsunuz. Başlıyoruz. Al. Bir, iki, tut. Bir, ver. Bir, iki, üç. Bekle. Bir, iki, üç. Al. Bir, iki, karnını şişirdi. Tut. Bir, ver. Bir, iki, üç. Sakince bekliyoruz. Bir, iki, son kez. Al. Bir, iki, tut. Bir, ver. Bir, iki, üç, bekle. Bir, iki, üç. Yine bildiğiniz üzere yayınlarımızda üç kez tekrar ediyorduk. Yerden kalkma uygulamamızı yaparak oturma pozisyonuna geçiyoruz. Burada size bir iki e, ayrıntı vermek istiyoruz. Bu nedenle oturarak izleyiniz. Bugünkü yayınımızın konusu sakin nefesi oturarak gerçekleştirmek. Bacaklarınızı bağdaş kurma durumuna getirebiliyor iseniz bağdaş kurun. Dizlerinizi bükemiyorsanız sırtınızı destekleyerek bir duvara ya da bir koltuğa oturunuz. Ya da dizlerinizin ve kalçalarınızın aynı hizada olduğu bir sandalye veya koltukta oturunuz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta dik olarak oturmak. Esra arkadaşımızı izliyoruz. Elleri üst üste gelecek şekilde karnının üzerine koyuyor ve ağızdan ya da burnundan nefesini boşaltacak ve karnını içeri çekecek. Boşalttı nefesini. Burundan sakince nefes alıp şişiriyor karnını. Al. Bir, iki, tut. Bir, ver. Karnını geriye çekiyor. Bir, iki, üç. Bekliyor. Bir, iki, üç. Şimdi beraber yapacağız. Oturur pozisyondasınız. Söylediğimiz gibi bağdaş kurun ya da ayaklarınızı uzatın ya da sandalyede, koltukta oturuyor olun. Önce dik durun. Ellerinizi karnınızın üstüne koyun. Ağızdan veya burundan nefesinizi boşaltın ve karnınızı içeri çekin. Hazır. Başlıyoruz. Al. Bir, iki, karnını şişirdi, doldurdu. Tut. Bir, ver. Bir, iki, üç. Üç sayıda boşalttı. Bekle. Bir, iki, üç. Al. Bir, iki, tut. Bir, ver. Bir, iki, üç. Bekle. Bir, iki, üç. Al. Bir, iki, tut. Bir, ver. Bir, iki, üç. Bekle. Bir, iki, üç. Güzel. Burada bir konuya dikkatinizi çekeceğiz. Burada önemli olan sakin bir şekilde nefes almak ve sakin bir şekilde akciğerlerimizi boşaltmak ve yine sakin bir şekilde beklemek olacaktır. İkinci olarak nefesimizi güçlendirici bir çalışma yapacağız. Bunun için çene hizamızda olacak bir şekilde mum koyabileceğimiz bir şamdan veya bir sehpa gerekmekte. Çenenize yaklaşık otuz santimetre uzaklıkta olacak yanan bir mumu üfleyerek söndürmenizi istiyoruz. Esra arkadaşımızı izliyoruz. Burundan sakin bir nefes alacak ve altı sayı boyunca üfleyerek mum alevini söndürecek. Bu arada dört aşamalı sakin nefes yapacak. Bir kez yapıyoruz. Aldı. altı saniye boyunca üfleyecek. Üflüyor.
Güzel. Biz bir kez yaptık. Siz bu çalışmayı haftada iki kez yapabilirsiniz. Ve her ay mum uzaklığını beş santimetre olarak arttırarak ilerleyiniz. kırk elli santimetrelik bir uzaklık yeterli olacaktır. Bu kaydımızda anlatacaklarımız bu kadar. Bu kaydın görevi dört aşamalı sakin nefesi oturarak yapmak. iki sayı al, bir sayı tut, üç sayı ver ve üç sayı bekle. altı kez yapınız. Göreceksiniz en düşük sayılı sakin nefes ile bir soluk alıp vermenizin süresi yaklaşık dokuz saniye olacaktır. İkinci olarak da mum alevine üflemek. Yaşam nefes almak yolunda ilk adımları attınız. Esen kalın.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.